Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İran'a karşı savaş yakın mı? Bugünün sorusu bu. A B D'nin gerilim stratejisi öyle bir noktaya vardı ki izleyenlere ya anlaşma ya savaş dedirtiyor. Başkan Donald Trump İran'a karşı tehdidin dozunu yükseltti. Anlaşmaya varmaması halinde İran'ı daha önce hiç görmedikleri şekilde bombalayacaklarını söyledi. Görülmemiş bir tehdit. Savaş tehdidi açık, açık bir şekilde. Birkaç haftadır gündemde olan mektup diplomasisinin yerini bu şekilde kaba tehditler alıyor. İran da tabii altta kalmadı, sert yanıt verdi. Dini lider Ayetullah Ali Hamaney bugün Tahran'da bayram namazında konuştu. Ne dedi? A B D ve Siyonist rejim kötülük yapacaklarına dair tehditler savuruyor. Buna ihtimal vermiyoruz ama yaparlarsa kesinlikle güçlü darbe yiyecekler dedi. İran bir yandan saldırılara karşı Rusya ve Çin'den tedariklerle savunma kapasitesini artırmaya çalışıyor. Malum İsrail'e misilleme sarmalı sırasında İran'ın savunma sistemlerinin, savunma kapasitesinin zarar gördüğü söyleniyor. İran bunu küçümsese de bir açık olduğu çok ortada, net. Diğer yandan ülke içinde rejime karşı isyanın yeniden patlak vermesi korkusu var. Hamaney bu ihtimale de değindi. Demek ki ciddiye alınıyor. Demek ki korku var. Ne dedi? Eğer geçmiş yıllarda olduğu gibi ülke içinde fitne çıkarmayı düşünüyorlarsa İran halkının kendisi onlarla başa çıkacaktır. Yani bir anlamda gösterilere karşı halk kozunu kullanıyor. Son derece tehlikeli bir şey. Yani işler tersine de dönebilir. Aslında İran'ın en büyük korkusu işte bu. Yani içerideki yangının e, büyümesi. iki bin on dokuzda kitlesel gösteriler rejimi epeyce zorlamıştı ki sonra iki bin yirmi ikide yeniden patlak verdi. yirmi üçte de devam etti ve bir kez daha ecel terleri döktü. Hamaney İsrail'in e, yani bu tehditlere değinirken İsrail'in Lübnan ve Filistin'deki saldırılarına da e, yanıt verdi. Bu suç şebekesi Filistin'den sökülüp atılmalıdır dedi. Bu söz özellikle Amerikan tarafının beklentilerine yanıt e, olduğu için de e, aktarma gereği duyuyorum. Malum Trump yönetimi İsrail'in e, pardon İran'ın İsrail'e karşı işte tehditkar politikalarını terk etmesini bir koşul olarak öne sürüyor. Batı'nın İran'ın vekil güçler kullandığı suçlamasına da yanıt verdi Hamaney. Bu bölgedeki tek gerçek vekil sömürgeci güçler adına soykırım yapan Siyonist varlıktır diyerek İsrail'i işaret etti. Trump'ın anlaşma, e, anlaşma için başvurduğu taktikleri aşağı yukarı biliyoruz. Yani tehditkar bir e, üslup kullanıyor. Ama bunu müzakerelerin önünü açmak için yaptığını da söylüyor. Ekonomik yaptırımlarla baskıyı tırmandırıyor. Sözlü tehditlerle işte korkutmaya çalışıyor. E, askeri tatbikatlarla işte B elli iki bombardıman uçaklarını da gösteriyor vesaire. Ardından da işte bu baskı cendere e, altında e, müzakere teklif ediyor. E, buna tehditkar müzakere stratejisi diyebiliriz. İran'a karşı yaptığı bu tabii. Diğer ülkelere karşı da tehditkar yaklaşımlar sergiliyor ama İran'ın durumu biraz farklı. Trump'ın kendi mektubunda da belirttiği üzere İran köklü ve büyük bir ulus. Bunu Amerikan başkanları hep söylüyorlar. Haliyle tehditlere kolayca boyun eğmesi beklenmez. Madem bu kadar büyük ve köklü bir devlet, bu tehditlere de tabii ki başını eğmemesi gerekir. Bu gerilimde e, işte mektupların özel bir yeri var. Biraz buna değinmek istiyorum. Trump yedi Mart'ta Hamaney'e mektup yazdı e, ve orada yine tehditler eşliğinde müzakere istedi. Mektup Birleşik Arap Emirlikleri tarafından Tahran'a teslim edildi. İran'da yirmi yedi Mart'ta Umman aracılığıyla yanıt verdi. Hamaney müzakere fikrine olumlu yaklaşan birisi değil. Yani bu yeni de değil, epey zamandan beri. E, A B D sorunları çözmek değil, kendi taleplerini dayatmak ve tahakküm kurmak istiyor. İran bu tür bir e, şeyi asla kabul etmeyecek demişti. Bu İran'ın aslında resmi tutumu. Hamaney tarafından belirlenmiş resmi tutumu. Fakat yanıtta bazı nüanslar var tabii. Tehditlere hayır ama müzakereye evet. Bu müzakerede doğrudan değil, dolaylı. İran Dışişleri Bakanı Arakçi, Trump'ın tehditlerini sürdürdüğü müddetçe A B D ile doğrudan görüşme yapmayacaklarını ama dolaylı görüşmelere de hazır olduklarını söyledi. E, müzakere kapısı bütün kopula, e, kap, e, müzakere e, kapısı bütün konulara e, açık değil. Yani burada Trump ne istiyor sorusuna bakmak lazım. Yani bu konular neler? E, bir kere resmi olarak e, mektup açıklanmadı ama İranlı kaynaklara göre Trump'ın istekleri ya da talepleri şunlar. Uranyum zenginleştirme programı tamamen tasfiye edilmeli. Sıfır zenginleştirme. Fakat İran bunu kolay kolay kabul etmez. iki bin on beşte beş artı bir grubu ile bir anlaşma yaptı.
O zaman e, uranyum zenginleştirme oranı yüzde yirmi idi e, ve bunun seviyesini anlaşmayla yüzde üç buçuğa e, indirmeyi kabul etti. Fakat ne oldu? Trump e, iktidara geldi. iki bin on sekizde anlaşmayı çöpe attı. İran'da madem öyle e, diyerek uranyum zenginleştirme seviyesini yüzde altmışın üzerine çıkardı. altmış ya da üstü. Şimdi buradan hareketle işte bu bundan sonra e, atom silahı bombası edinebilir diye işte İsrail'in özellikle gündeme getirdiği o kritik eşik var. İran yüzde yirmi seviyesindeki zenginleştirmeyi barışçıl nükleer programında yakıt ihtiyacını gidermek için istiyordu. Tabii tıbbi alanlarda da buna son derece ihtiyacı var. Özellikle kanser tedavileri açısından vesaire. Bu İran'da çok kritik bir mesele. Müzakereye yeniden girerlerse bu sefer eşiği yüzde yirmide sabitlemek isteyebilirler. Yani yüzde üç buçuğa tekrar dönmeyebilirler. Hamaney geçenlerde işte Trump'a güvenilemeyeceğini yinelemişti. Yıllarca müzakere ettik, eksiksiz anlaşmaya vardık. Sonra bu kişi onu yırtıp attı. Bu koşullar altında onunla nasıl müzakere edeceğiz dedi. Yani e, burada Trump'a güvenemeyeceklerini açık bir şekilde vurguluyor. İkinci talep, Trump'ın talebi SİHA ve balistik füze programlarının kısıtlanması. E, aslında ilk nükleer anlaşmayı çöpe atmasının nedeni de bu talebin e, müzakere edilmemiş olmasıydı. Yani İran'ın e, balistik füze programını kısıtlamayan herhangi bir anlaşma bizim için geçerli değildir diyordu. Fakat İran'ın da buna müzakereye yanaşma ihtimali bence yok. Zaten açıkça söylüyorlar. Üçüncü talep Lübnan'da Hizbullah'a desteğin kesilmesi e, ve İsrail'e karşı düşmanlığa son verilmesi. Dördüncüsü ne? Taleplerden Yemen'den uzak durulması, Ensarullah hareketine yani Husilere desteğin kesilmesi. Yemen işte Gazze ile dayanışma çerçevesinde işte İsrail bağlantılı gemileri hedef alarak işte topa girmişti diyelim. Gerilimin bir parçası olmuştu. Ayrıca İsrail'e füze ve SİHA'lar göndermişti. İsrail savaşa dönünce Yemen'den bu saldırılar tekrar başladı. Trump da Husiler saldırıları durdurmazsa bundan İranlı İran'ı sorumlu tutacağız demişti. Fakat Husiler devam ediyor. Trump ise henüz yeni bir şey söylemedi. Yani İran'ı sorumlu tutuyoruz dedi ama nasıl tutacaklarına dair herhangi bir fikrimiz yok. İşte bu mektup diplomasisinin sonuçlarını bekliyorlar. Beşinci talep.
Irak'ta Haşdi şabi güçlerinin dağıtılmasını istiyorlar. Haşdi şabi güçleri IŞİD'e karşı bir halk seferberliği olarak ortaya çıkmıştı. E, ve bunun, bunu, bu konuda fetvayı veren de Büyük Ayetullah Sistani idi. Sistani'nin yeni bir fetva vermeden bunu dağıtmaları mümkün değil aslında. Yani İran'la değil Sistani ile konuşması lazım ama Sistani herhangi bir şekilde bu konuyla gelen herhangi birini kabul etmiyor. Ee, şimdi bu talepler özünde direniş eksenini çökertmeye yönelik İran'ın buna yanaşması şu koşullarda oldukça zor gözüküyor. Trump'ın talepleri karşılanırsa kuşkusuz, yani Amerikan bakış açısı ile konuşursak A B D ile İran yetmiş dokuzdan önceki Ortadoğu düzenine dönebilirler. O zaman İran A B D'nin müttefikiydi. Ee, Tahran'ın Tel Aviv'le arası da iyiydi. A B D İran'ın stratejik alanlarına e, işte eğer anlaşırlarsa yatırımlar da yapabilir. Yani bir, bir bakıma kazan kazan dedikleri denkleme e, dönebilirler. Trump'ın öne sürdüğü stratejinin havuç kısmında da işte bunlar var. Yani yaptırımların kaldırılması ve yatırımların önünün açılması. İki farklı e, boyutu var bu meselenin. Peki İran'ın mektuba yanıtı ne oldu? Ee, işte El Ahbar'a konuşan İranlı kaynaklara göre İran e, yaptırımların kaldırılması karşılığında nükleer programın barışçıl olduğunu kanıtlamak üzere müzakerelere girmeye hazır. Bu arada İran e, B M Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'yla e, işbirliğine, e, işbirliğini sürdürüyor. E, işte e, önceden haber verilmeden denetim mekanizmasına da açık bu anlamda. Mesela Israil hiçbir şekilde nükleer programını açmıyor, e, söylemiyor, denetlet, denetime e, kesinlikle izin vermiyor vesaire. Yani İran buna veriyor. E, ancak İran e, savunma kabiliyetlerini, direniş eksenini ve diğer konuları müzakere etmeye yanaşmıyor. Bölgedeki direniş güçleri adına da müzakere yapmayacak. Yani İran'ın e, yanıtında bu da var. E, devam edelim İran'ın e, cevabi mektubunda olanlara. Kendisine karşı bir eyleme e, kalkışırlar ise kararlılıkla karşılık verilecek diyor. Şimdi Trump'ın mektubunda da benzer bir strateji vardı. Önce yani işte hani müzakere teklifi, e, övgü ve müzakere teklifi, ardından da tehdit. İranlılar da müzakereye açığız ama tehdit ederseniz karşılığını bulursunuz diyen bir stratejiyle yanıt verdi. Mektuptaki izlek aynen devam ediyor karşılıklı olarak.
E, aleni olarak da Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı, Dışişleri Bakanı, Devrim Muhafızları Komutanı İran'ın tehditlerin gölgesinde müzakereye girmeyeceğini, nükleer konuyu dolaylı olarak müzakere edebileceklerini açıkladılar. İran'ın şeyi bu, duruşu bu. İran tabii cevabı mektubunu Emirlikler yerine Umman'la gönderdi. Bu da manidar. Emirlikler İsrail'le işbirliği yapıyor. Zaten Abraham Anlaşmaları ile İsrail'le normalleştiler. İran e, bu anlamda Ebu Dhabi'ye fazla güvenmiyor. E, bu mektubun hani aracısının değiştirilmesi de bunun göstergesi. Umman ise defalarca A B D ile İran arasında dolaylı müzakerelere ev sahipliği yaptı. İran açısından daha tarafsız, daha makul bir arabulucu. Ve Trump'ın mektubu iki aylık bir zaman çizelgesini içeriyor. Şimdi herkesin merak ettiği şey bu. Sonra ne olacak? İran e, işte Trump'ın koşullarında müzakereye girmezse ne yapacak Amerikan yönetimi? İran'ı vurmak kolay e, belki, yani İsrail çok istiyor ama çıkacak savaşı kontrol, e, kontrol altına almak e, kolay değil. Bunu nasıl sonlandıracaklarını kendileri de e, bilemeyebilirler. Kimse nelerin olacağını da elbette tahmin edemez. Yani İran küçük bir ülke değil. Bu aşama, şu aşamada Trump'ın izlediği stratejinin e, başarı şansı yok gibi duruyor. Yani bu taleplerle en azından başarması neredeyse imkansız. Peki gerçekten tehditlerle İran'ı e, hani dize getirebilir mi? Bu kadar e, yoğun bir şekilde artırıyor, sürekli el yükseltiyor. Ya da İsrail'in İran'a saldırma planlarının önünden çekilebilir mi? Tabii ki İsrail tek başına üstesinden gelemeyeceği için Amerikan-İngiliz koalisyonunu da savaşa çekmek istiyor. Yani bu, bu onun için bir zorunluluk. Netanyahu da dört gözle hem yeşil ışık bekliyor Amerikan tarafından, hem e, olası askeri harekata katılım istiyor, saldırıya ortaklık istiyor, hem de koruma talep ediyor. İsrail İran'ı bombalasın, uluslararası koalisyonda İsrail'i e, işte İran'dan korusun. A B D İsrail'in Gazze ve Lübnan'da işte boşalttığı cephaneliği dolduruyor beri taraftan. Bu da e, İran üzerinde baskıyı e, artırmaya dönük bir e, boyuta sahip haliyle. Ayrıca Kıbrıs'ta e, dikkat e, çekici bir trafik var. Yani Kıbrıs'ı e, kullanıyorlar. Yani Kıbrıs'ı Uluslararası koalisyon dediğimiz, daha doğrusu İngiliz-Amerikan e, ortaklığı e, İsrail lehine operasyonlarda Kıbrıs'ı kullanıyor. Kıbrıs'taki İngiliz üslerini kullanıyor. Oradaki trafikte acaba e, İran'la ilgili hazırlık mı var sorusunu gündeme getiriyor. Trump'ın işi İşte bu tırmanışı büyük bir savaşa vardırmak istediğini açıkçası zannetmiyorum. Yine de İran'a doğru bir çember daraltma stratejisiyle bir takım şeyler yapılıyor. İran'a doğru alan temizliği daha doğrusu olan bu. Suriye'yi hallettiler. Bunu çok konuştum ben bu programlarımda. Suriye artık İsrail ya da, ya da Amerikan düzeni açısından bir tehdit değil. İran Suriye'den tamamen kovuldu. Lübnan'daki Hizbullah'ın ikmal hatlarını da bu şekilde kestiler. Suriye bağlantılı hatlarını da kestiler. İsrail, Lübnan üzerinde atış serbest diyebileceğimiz bir angajman denklemi kurmaya çalışıyor şu anda ateşkese rağmen. Hizbullah'ın caydırıcılığını tamamen yok etmek istiyor. Birkaç gün önce mesela Lübnan'dan kimliği belirsiz bir roket saldırısı oldu İsrail'e. Bunu bahane ederek Beyrut'u bombaladı. Hizbullah yanıt vermedi. Nasrallah zamanında bunu e, kolay kolay yapamazdı. Yani yaptığı zaman da karşılığını görürdü. E, misliyle yanıt verirdi Hizbullah. Lübnan'ın boğazına çöktüler pek çok açıdan. Hizbullah'ı silahsızlandırmak için bütün baskı mekanizmalarını şu anda devreye sokmuş durumdalar. Hizbullah işte şu anda içinde bulunduğu zor koşulları, türbülansı e, atlatmaya çalışıyor, toparlanmak, toparlanmak için uğraşıyor. Fakat İsrail kendince yeni güç denklemini bu arada kurmak için bastırıyor. Bu denklem basitçe şöyle bir denklem. İsrail tehdit saydığı herhangi bir gücü dilediği yerde, dilediği zamanda vurmak istiyor. Atış serbestten kastım bu. Vururum ve kimse bana el kaldıramaz. Bu, bu denklemi kurmak için bütün saldırganlığını şu anda her yerde gösteriyor. Lübnan, İran'a olası saldırıda caydırıcı bir cepheydi. İran'a e, saldırdığında Lübnan'dan yanıt gelebileceğini biliyordu. Suriye'den sonra Lübnan'ı tamamen halledebilirlerse sıra diğerlerine de gelecek. Mesela bugünlerde Irak'ta işte e, Irak'tan İsrail'e roket ve SİHA atmış olan milis güçlerini dağıtmak üzere muazzam bir baskı var. E, hem e, Irak'ta siyasi aktörler üzerinde baskı var hem de tehditler söz konusu. E, bu grupların ilk aşamada Haşdi Şabi'nin kontrolü altına girmesi, ikinci aşamada da Haşdi Şabi'nin ordu içinde eritilmesi hedefleniyor. Yani aşama aşama Haşdi Şabi'yi bitirecekler. Amaçları bu. Yemen'e yönelik hali hazırda e, İsrail-Amerikan saldırganlığı devam ediyor. Burada tabii bir yanılsama da var. Bu güçler İran'ın liderliğindeki direniş ekseninde, evet bu doğru. Fakat İran düğmeye basınca duran, düğmeye basınca harekete geçen güçler de değiller. Yani bunlara tam anlamıyla vekil güç demek zor.
Yine de Amerikan aklı şöyle çalışıyor. Bunlar İran'ın kollarıdır. Bu kolları kesersek Tahran'ın bize yanıt verme kapasitesini de yok ederiz ve nihayetinde İran kolay lokma haline gelir ve işi bitiririz. İran'la olası kapışmada e, tabii ki sadece e, işte bu kollar ya da İran'ın kendisi değil, e, işte Rusya ve Çin gibi ülkelerin pozisyonlarına da bakmak lazım. Onlar da son derece önemli. Trump yönetimi işte Putin'le Ukrayna'da anlaştıktan sonra Rusya ile İran arasındaki askeri teknik dayanışmanın da gerileyeceği hesabını yapıyor. Yani Rusya da o zaman işte A B D ile çıkarlarını gözetecek, İran biraz yalnızlaşacak. Yani hesap böyle. Bu arada tabii İsrail-İran arasındaki misilleme sarmalından bu yana da bakıyoruz. Tahran hem Çin'den hem de Rusya'dan savunma teknolojilerini almak için çabalıyor. Bir hızlandırma arayışı içerisinde. Muhtemelen Trump'ın Ukrayna'da anlaşmak için aradığı koşullardan biri Rus savunma teknolojisinin İran'a transferinin durdurulmasıdır. Fakat A B D'nin asıl büyük savaşı Çin'le. Haliyle Pekin'in tutumu birazcık daha önem kazanacak bu süreçte. Çin şu anda İran'la geliştirilen özel mekanizmalarla ucuz petrol alıyor. Trump da hayalet gemi ağı dedikleri mekanizmayı çökertmek için Çinli şirketleri de hedefe koyan ikincil yaptırımları devreye sokuyor. Şimdi e, tabii ki bu Çin'in çıkarlarını baltalayan bir şey, aynı zamanda sadece İran'ın değil. O yüzden Çin'in de hani ne yanıt vereceğini e, bekleyip görmek lazım. İran çökerse Yakın Doğu'nun çatısı da çöker. Bu durum Çin'e çok bela sıçratır. Haliyle Çin İran'a saldırı olursa aman bana da bulaşmasınlar, bana bulaşmasınlar aman diyemeyebilir. Yani tabii ne yapar? Bunu kestiremiyoruz da. Yani işte İran beni ilgilendirmez diyecek durumda değil. Orta, Orta Asya, As-, Asya pek çok şeyi etkileyeceği için, Çin'in çıkarlarını da hedef alacağı için bütün bu gelişmeler tabii ki Pekin'in böyle e, meseleyi e, seyirci kalarak e, kendi haline bırakma ihtimali yok sanki. Diyelim ki İran gerçekten saldırıya uğradı. Bu durumda yani bunun sonuçları olacak. Bunlar üzerine de birkaç şey söylemek istiyorum. Savaş çıkarsa e, işte potansiyel olarak e, E, alev alanları da, alevlerin sıçrayacağı alanlara dair senaryolar işte e, sular seller gibi coşacaktır. İran geçenlerde uzun menzilli silahlarla dolu geniş bir yeraltı füze şehrini gösterdi, görücüye çıkardı daha doğrusu. İşte iki bin beş yüz kilometre menzilli füzelerle İsrail'in her bir karışını vurabiliriz diyorlar. Ekim'deki misillemeye benzemez artık bu e, savaş çıkarsa yapacağımız saldırılar. Füze şehri görüntüleri bir yandan da aslında İran'ın saldırıya uğrama endişesini ve korkusunu da ele veriyor. Savaş çıkarsa İran e, elbette eli boş durmayacaktır. E, A B D'nin bölgede elli bin asker konuşlandırdı. E, onun üzerinde e, üssü var. Her birini hedef alabileceğini e, söylüyorlar. Bunu gizlemeden söylüyorlar. E, bu hedefler arasında Hint Okyanusu'ndaki İngiliz sömürge adası Diego Garcia'daki üs de var. Tabii e, B elli iki e, nükleer bombardıman uçaklarının konuşlandığı yerden bahsediyoruz. Açıkça e, Devrim Muhafızları Hava Uzay Komutanı işte Hacızade, camdan evde oturanlar başkalarına da taş atmasınlar dedi. Yani bölgedeki bütün Amerikan üslerini vurabileceklerini ya da Amerika'ya üs veren ülkeleri de vurabileceklerini söylüyorlar. İran en kolay hedef olarak da Hürmüz Boğazı'nı kapatabilir. Dünya petrol piyasaları yanar. Ee, Hürmüz Boğazı son derece stratejik petrol sevkiyatı açısından. A B D'nin Körfez'deki müttefikleri de bu alevden uzak kalamazlar. Onların tutumlarına göre her şey değişebilir. Tabii en tehlikeli sonuç ne olur? İran nükleer programını e, işte hemen rotasından çıkarabilir. Barışçıl diyor şu anda ama saldırıya uğrarsa kısa sürede atom bombası yaparak e, dehşet dengesini kurabilir. Bu ihtimal, bu risk var. Şu anda atom bombası peşinde değiliz ama büyük bir savaşla karşı karşıya kalırsa her şey değişebilir. Trump'ın İran nükleer silah edinmesine izin vermeyeceğiz çıkışını biliyorsunuz. E, Hamaney de buna yanıt verdi. Dedi ki eğer nükleer silah yapmak istersek A B D bunu durduramaz. Biz kendimiz bunu istemiyoruz. Yani biz istemediğimiz için yapmıyoruz. Sen istemediğin için değil. Türkçesi böyle yani basitleştirirsek. Bu arada Trump'ın Türkiye ile yakın mesaisinin altındaki motivasyona da bakmak lazım. Çünkü bunun İran'la ilgili boyutları da illaki var. Ee, Suriye'de Amerikan ve İsrail çıkarlarını gözeten bir rol oynaması. Türkiye'den birinci beklenti bu. Ukrayna'da barış gücüne asker vermesi. Ee, Yine hani Türk askeri ucuzdur diyen Amerikan bakış açısını görüyoruz. İran'a karşı da olası hamlede tabii ki tarafını belli etmesi, Amerika'dan yana durması. Şimdi Kürecik radar üssü, Türkiye'deki Amerikan üsleri, NATO üsleri hepsi Amerikan emrinde. Bunlar tabii ki önem kazanıyor. Tabii İran'a saldırı Türkiye açısından da felaket olur. Orası ayrı bir mesele. Yani Ankara'nın da bunu çok çok iyi hesap etmesi gerekiyor. Trump'ın Orta Doğu politikası biraz doğaçlama, biraz kaotik ama genel bir izlek var ee, ve e, oyunu kendi tarzıyla oynuyor. İster demokrat, ister cumhuriyetçi başkanlar olsun, yıllardır senaryoda şöyle ya da böyle kendisine düşen rolü oynayan başkanları görüyoruz. Bu konudaki en iyi itiraf General Wesley Clark'tan gelmişti. Bunu özellikle aktarmak istiyorum. on iki Eylül iki bin yirmi üçte bir televizyon kanalında konuşmuştu. Çin e, televizyonunda konuşmuştu. Aynen şunları söylemişti. Aktarmak istiyorum. on bir Eylül iki bin birdeki saldırılardan yaklaşık on gün sonra Pentagon'a uğradım. Savunma Bakanı Rumsfeld ve yardımcısı Wolfowitz, Wolfowitz'i gördüm. Eskiden benim için çalışan Genelkurmay'daki bazı arkadaşlara merhaba demek için aşağı indim ve generallerden biri beni çağırdı. Irak'la savaşa girmeye karar verdik dedi. Neden dedim? Bilmiyorum dedi. Sanırım başka yapacakları, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Başka ne yapacaklarını bilmiyorlar dedi. Ben de Saddam'ı El-Kaide ile ilişkilendiren bir bilgi mi topladılar dedim. Hayır dedi. Yeni bir şey yok dedi. Dedi ki sanırım teröristler konusunda ne yapacağımızı bilmiyoruz ama iyi bir ordumuz var ve hükümetleri devirebiliriz. Ve dedi ki sanırım elimiz, eli, elimizdeki tek şey bir çekit, çekiçse her sorun bir çivi gibi görünür. Birkaç hafta sonra e, onu tekrar görmeye gittim ve o sırada Afganistan'ı bombalıyorduk. Dedim ki Irak'la hala savaşa giriyor muyuz? Evet dedi. Ve bundan daha kötüsü olduğunu söyledi. Masasına uzanıp bir kağıt parçası aldı ve bunu bugün üst kattan yani Savunma Bakanlığı ofisinden aldığını söyledi. Ve bunun Irak ve ardından Suriye'den başlayarak beş yıl içinde yedi ülkeyi nasıl ortadan kaldıracağımızı anlatan bir not olduğunu söyledi. Lübnan, Libya, Somali, Sudan ve en sonunda İran'ın işini bitirmek. Gizli mi dedim. Evet efendim dedi. Bana gösterme dedim. O da sen görmedin ben sana göstermedim dedi, tekrarladı. Şimdi Evet, enteresan bir diyalog ama benim için şaşırtıcı değil. Yani Amerika'da işler böyle dönüyor. General Clark Avrupa Kuvvetler Komutanıydı. NATO'da Avrupa'daki operasyonlardan sorumluydu. Emekli olduktan sonra da başkan adaylığına soyunmuştu. Sonra çekilmişti. A B D'yi vuran saldırıların kaynağının Suudi Arabistan, Pakistan ve Afganistan olduğunu belirtip diğer ülkelere saldırmanın mantığını sorgulayan bir askerdi. Buradaki mantık aslında basit. Küresel düzeyde e, Amerikan düzeniyle uyumsuz ülkeleri ya da rejimleri tasfiye etmek. Darbeler tezgahlayarak, iç savaş çıkartarak, işgal ederek, savaşarak ya da yaptırımlar, yaptırımlar yaparak bunu gerçekleştiriyorlar. Yıllardan beri, onlarca yılla, yıldan beri. Hedefleri belirlemede elbette Yahudi lobisi ve e, Hristiyan Siyonist şebekenin rolü son derece büyük. Bütün bunlar bugün yaşadığımız her şeyi öyle yani geçmişten bugüne varan Amerikan politikalarından, İsrail'i koruyan, kollayan Amerikan politikalarından ya da Amerikan çıkarları için savaş çıkaran politikalardan çok fazla uzakta değerlendiremeyiz. Evet, bugünlük bu kadar. Sanırım lafı biraz uzattım. Burada nokta koyuyorum. İzleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.